Abdestini alır gider camiye, namaza durur güzel Müslüman. Abdestini alır gider camiye, namaza durur güzel Müslüman. Haydi namaza huzur orada, kalk kardeşim sen de, sen de namaza. Haydi namaza huzur orada, kalk kardeşim sen de, sen de namaza. Namaza durunca unutur dünyayı, Rabbi'yledir kalbi güzel Müslüman. Namaza durunca unutur dünyayı, Rabbi'yledir kalbi güzel Müslüman. Haydi namaza huzur orada, kalk kardeşim sen.